Evet, hırsızlar şüphesiz hepimizin korkulu rüyası. Hele evimize bir hırsız girmesi düşüncesi bile istemediğimiz bir ihtimal. Sıradaki yarışmacımız projesinin hırsızlara meydan okuduğunu söylüyor. Öyle ki iddiasına göre 2012 İstanbul Uluslararası Kapı Fuarı'nda bu ürünü görenler hayretler içinde kalmış. Bakalım ne yapmış?
Rıfat Baki benim ismim. Ankara'dan geliyorum. Projem yüksek güvenlikli kilitleme sağlayan elektromekanik özelliklere sahip olan akıllı çelik kapı. Projemiz şunun için çok önemli. Yüksek güvenlikli kilitleme sağladığı için Türkiye'de ve dünyada ev ve iş yeri hırsızlık olayını artık kökünden çözmek istiyoruz.
Bayağı teferruatlı bir kapı Rıfat Bey.
Evet, aynen öyle.
Köpekten daha mı etkili dersiniz?
Bence öyle.
Ne kadar güzel. Sizi jüriye teslim ediyorum.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar.
Müsaadenizle ben dosyalarımızı dağıtmak istiyorum size.
Merhabalar.
Şöyle vereyim.
Elemelere kendim gelmiştim fakat bu kez yanımda Alper arkadaşımı getirdim.
Alper.
Elektronik mühendisi arkadaşımız. Teknik konularda ihtiyacım olabileceğini düşündüm.
Smart door, akıllı kapı.
Evet, akıllı kapı. Uzaktan kumandayla çalışan, içindeki çelik bariyerlere mekanik bir hareketle her iki yan duvara doğru 16'şer santimetre kadar girmek suretiyle hırsızın açmasının mümkün olmadığı bir ürünümüz. Aynı zamanda içerisinde yangın alarmı, gaz kaçağı alarmı, su baskını alarmı, panik alarmı gibi bir takım özellikleri de var. Bu özelliklerinin olmasından dolayı da aynı zamanda ev ve iş yerleri için komple bir güvenlik paketidir.
Tabii sadece hırsızın sadece ve sadece kapıdan girdiğini varsayar isek.
Evet, tabii ki.
Yani bu pencerelere uygulanan bir sistem değil mi?
Ürünümüze Smart Door'a bağlı olan tamamı kablosuz bir takım sensörlerimiz var. Bu sensörlerimizi evimizin balkon kapılarına veya pencerelerine de taktığımız zaman radyo frekans üzerinden haberleşmek suretiyle hırsızın girişini algılayıp aynı anda alarm durumuna geçmesi özelliğine sahip.
Ama sanki çok ağırdı, çok özel bir yapım olsa gerek. Çünkü birkaç kişi birlikte getirdi bunu.
Evet.
Öyle bir
Fiziksel olarak da ağır bir yapıya sahip olması gerekiyor. Çünkü kaliteli kapı statüsünde bir üründür.
Niye kaliteli kapı ağır kapı mı olur?
Evet, yani kullanılan saç kalitesinin kalınlığı çok önemlidir çelik kapıda. Biz de 2 mm sacdan ürettik bu kapıyı.
Yani işin içerisine elektronik girdiği zaman ve elektrik girdiği zaman alarm sistemlerinde çok ilginçtir. Mesela bu alarm sistemlerindeki temel konu Evin elektriği kesildiği zaman alarm sistemi pilden beslenir belli bir süre.
Devreye girer.
Ama evin şarterini kapatıp gittiğinizde alarm sistemi çalışmaz. Yani en büyük arka kapı budur yani sistemlerde. Şimdi burada da şunu sormak istiyorum. Pil sistemi var dediniz. Tabii ki pil sistemi mutlaka olacak. Bir UPS gibi bir şey var.
2 adet.
2 adet değil. Burada önemli olan adet değil, süreç.
Hı hı.
Yani biz buranın elektriği kesildiğinde ben yazın tatile gittim.
Evet. Hı hı.
Tamam mı? Yazın tatile gittim. 3 ay yokum. 3 ay ben burayı soymaya da kafaya koydum. Dolayısıyla 3 ay boyunca...
Pardon, burada yazıyor. Ya elektrik kesilirse kapıda mı kalacağım?
Ama orada da bilgi yok. Ben okudum onu. Orada saat...
Ne zaman okudun?
Yani saat olarak, süreç olarak bir şey yok. Yani evet doğru, tatmin edici bir şeyler yazmaya çalıştınız. Bana söyler misiniz ne kadar süreyle ben besleyebiliyorum burayı?
Şimdi sistemimiz diyelim tatile gittiniz. Tatile gittiğiniz süreç atıyorum bir hafta. O arada faturanızla ilgili bir sıkıntınız oldu, bir şey oldu. Elektrik kesildi veya tadilat var. Sistem çevreyi kontrol ettiği gibi evinizin içini, aynı zamanda sistemimizde iki ayrı modül vardır. Bunlar birbirlerinin sağlıklarını da kontrol ederler. Herhangi bir sorun çıktığı zaman zaten size cep telefonunuzdan arayarak, yani enerjisi bitmeden size haberdar edecektir. Alarm durumlarında da bu geçerlidir. Ne alarmı olduğu, mesela evinizi su basıyor. Lavabonuzun altına şu tarz sensörlerimizi koyuyoruz. Bunlar suyun en ufak bir teması halinde zaten kapıya haber gönderiyor.
Tamam. O zaman şöyle söyleyeyim. Yani ben mesela kendi açımdan baktığımda şunu görüyorum burada iş modeli olarak.
Tabii.
Birincisi şu andaki çelik kapılar, en kaliteli çelik kapıyla fiyat farkımız ne olacak? Yüzde bazında, fiyat olarak değil. Yüzde bazında. Biz %10 daha pahalıyız. %20 daha pahalı olacak. Ben hani elektronik bildiğim için yaklaşık tahmin ediyorum ama hani dinleyiciler, seyirciler duyması açısından.
Bu sorunuzu şöyle yanıtlamak istiyorum. Piyasada satılan en kaliteli çelik kapıların fiyat aralığı çok ciddi şekilde açık.
Ama soruyu ben şöyle soruyorum. En kaliteli çelik kapıdan ne kadar?
En kaliteli çelik kapının satış fiyatından %50 daha ucuzuz.
Nasıl?
Hayır.
%50'si kadar daha ucuzuz.
Şöyle. %50 daha ucuz diyor.
%50 daha ucuzuz diyor.
%50.
Çünkü Abit kapıları elle yapıyor. Tamam mı? Büyük bir fabrikası yok.
Evet.
Pazarlama hiç yok. Kapıdan elden pazarlıyor. Tamam mı? Hiç kimseyi çalıştırmıyor. Yani daha tipik Türk şeyi.
Daha fiyat çıkmadı ortaya. Anlaşılıyor.
Hayır, biz şu anda bu ürünü üretmeye başladık.
Peki şimdi bir dakika. Bu kapıyı ürettiğinde
Hı hı.
Bugün Türkiye'de özellikle büyük şehirlerde müteahhitlikte yeni binalarda çok büyük bir ilerleme ve çok büyük sayıda üreten firmalar var. O firmalara gidip gösterdin mi?
Evet, tabii ki. Biz bu ürünü, tepkileri çok olumluydu.
Netice?
Projelerini kullanmak istediklerini her zaman bahsettiler bize. Biz bu ürünü şu anda ürettik.
Bu inşaat firmaları, bu ev yapan firmaların tavrı neticede ne oldu? Sipariş veren oldu mu? Yoksa bir düşünelim oldu?
Evet, sipariş aldık, evet.
Sipariş var, başladın.
Evet. Teslim etmedik henüz ama yarışma öncesinde siparişimizi aldık.
Ya bakın şimdi fiyat konusunu lütfen %50 ben ucuzum dediniz. Siz normal o firmalarla yani hayır bir de bir saniye ben şunu söyleyeyim.
Onu açıklayabilir miyim müsaadenizle?
Bir dakika, anlıyorum ben sizin dediğinizi. O firmalarla rekabete girdiğinizde pazarlama maliyetleri onlar bunlar binecek. Siz de o seviyelere geleceksiniz. Sadece sorduğum şu. Şunu söylemenizi bekleriz biz. Ben onlarla fiyatta rekabet ederim. Bu kadar basit. Yani o değil mi? Yani sonuç olarak. İkincisi de Türkiye'de bu
Kaldı ki çok daha fazlasını veriyor.
tabii ayrıca Türkiye'de alarm sistemi konusu artık tamamıyla aylık ödemeye dönmüş durumda. Kimse gidip de bir mağazadan alarm sistemi satın almıyor.
Evet.
Aylık işte $1, işte günlük $1 falan gibi reklamlar.
Tabii tabii. Var var, hepimizde.
Ya bırakın böyle alarm şeyleri, su alarmı, o alarmı, bu alarmı.
Evet.
Yani bir hedefiniz bir yer olmalı. Nedir? Alarm. Hayır, kapı ama alarmla entegre çalışıyor. Dolayısıyla çapraz pazarlama yapma şansınız olabilir. Pazarınız büyüyebilir. Yoksa fikir olarak gayet güzel bir fikir. Yani ben hiçbir şey bulmuyorum bir şey. Ama tabii ki bir mekanik çözümünün de olması gerekiyor. Yani ben sistem çöktü, hani parmak izli sistemlerde parmak koptu ne yapacağız? Yani bir şey olması lazım. Yani
A, B planı.
Sistem çöktüğü zaman Alpan Bey, sistemin içerisinde aynısının bir tane de yedeği var. Motorlarımızın da yedeği var. Akümüzün de bir yedeği var.
tamam.
İkinci sistem birinci sistemin daha ölmesini bekleyen, yedekte bekleyen bir sistem. Her zaman için.
There is a plan B. B planı var.
Çok iyi bir çalışma yapmışsın. Eğer dünyada başka yerde örneği hakikaten yazdığınız gibi, burada güzel yazmışsın Smart Door.
Bir özellikten daha kısaca bahsetmek.
Ki bulmak kolay oluyor.
Bunun başka bir örneği yok ise sen bu kapıları yapmakta bile insanlar kuyruğa girer.
Evet.
Çok iyi. Eğer ki başka bu senin Smart Door dediğin akıllı kapıların sende olan bu sistem başkalarında var ve çok ucuz yaparsın.
Bugün çok iyi gidiyoruz. Hem terliğimiz oldu, hem kapımız oldu.
Evet. Her şey müsbet.
O zaman jürinin müsaadesi varsa Rıfat Bey'i yolcu edip bir sonraki yarışmamızı çağıracağım.
Evet.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Teşekkürler.
Rıfat Bey, elinize sağlık. Başarılı olacağınızı tahmin ediyorum. Elinize sağlık.